Peki Deva Partisi Çankırı'da masaya vurduğu zaman ses getirecek mi? Veyahut da siyaseten gündemde olacak mı diye sorsak.
Biz e, her zaman siyaseten gündemde olup Allah'ın izniyle masaya vurduğumuz zaman inleteceğiz. Ses getirmekten daha güzel şeyler olabilir inşallah.
İnleteceğiz diyorsunuz. Bir daha tekrarlar mısınız inleteceğiz kelimeni?
Aynen öyle. İnleteceğiz ortalığı.
Ee, başkanım öncelikle e, Deva Partisi Çankırı'mıza hayırlı olsun. E, Allah gücünüzü kuvvetinizi artırsın diyelim. Tabii ki demokrasilerin olmazsa olmazı siyasi partiler. Onun için çıktığınız yolda biz de sizlere başarılar diliyoruz. Tabii ki baktığımız zaman AK Parti'de görev almış isimlerin çoğunlukta olduğu bir yönetim kadrosu şu anda karşımızda. Ee, AK Parti'den neden Deva Partisi'ne geçtiğiniz sorusu genelde konuşulan bir soru. Niye böylesi bir parti kuruldu ve Deva Partisi il başkanlığına niye geçtiniz diye sorsak.
Ee, <clears throat> AK Parti bir siyaset yapımız artık e, olanaklı hale gelmemişti. Hani hepiniz bilirsiniz Çankırı küçük yer. Babamın e, başka bir partiden adaylığı. Zaten ben o dönemde il başkanımıza istifamızı sunmuştum.
Evet.
Kendisi kabul etmedi. E, seçim sürecinden sonra da zaten e, görev süresi bittikten sonra bizim AK Parti siyaset yapma olanağımız kalmadı.
Yani o süreçte istifayı verdiğiniz.
Evet, kendisine sözlü beyan olarak e, o zaman vermiştim. Kabul etmedi.
Evet.
E, biz de kendi ülkemizin menfaati açısından, memleketimizin menfaati açısından Deva Partisi'ne siyaset yapmayı uygun gördük. Arkadaşlarımızla birlikte bu yola çıktık.
Allah hayırlı etsin diyelim.
Amin, Allah razı olsun.
Ee, peki başkanım bir e, liste sunuldu.
Evet.
Sonra liste değişecek falan denildi. Ee, şu soruyu soralım özellikle. Ee, Deva Partisi teşkilatlanma sürecinde açık bir şekilde soralım. AK Parti'den, milletvekillerinden veyahut da AK Parti il başkanından herhangi bir tehdit veya caydırma hususunda herhangi bir beyan, sözlü beyan oldu mu diye sorsak.
<clears throat> Şimdi Suat abi, e, biliyorsunuz siyasi partiler gönül hareketidir.
Evet.
Yani kimse gönülsüz zorla hiçbir siyasi partiye, derneğe, vakfa üye olamaz. Ee, Bizim görüştüğümüz kişilerde illa bazılarında son dakikalarda caymalar oldu. Ee, Basına istemeden sızan bir liste oldu. Hadiseyi biliyorsunuz. Bununla alakalı da zaten e, basına zaten sızmasını biz de istemezdik. Ama sızmış. Şimdi e, arkadaşlar hepsiyle birebir görüşüp, burada bütün arkadaşlarla birebir görüştüm ben.
Evet.
Birebir görüşüp bu işe gönüllü olduklarını beyan ettikten sonraki süreçte e, üç arkadaşımızın kamu kurumlarında işçi olması dolayısıyla bir arkadaşımızın da kendi özel sebebinden ötürü sonradan bu listede yer almayacağını açıkladı. Yani biz kimsenin zorla E-Devlet şifresini alıp ikametgahını, nüfus kayıt örneğini ya da adres kağıdını alamayız. Bunu kimse alamaz. Kimse kimseye vermez E-Devlet şifresini.
Ha, böyle bir tehdit oldu mu başkanım? Ona bir...
Ya ben e, gözle görüp kulakla duymadım. Fakat e, olduğunu söylüyorlar. Ben e, bizim başımızdaki şu an memleketimizi yöneten siyasetçilerin bu denli küçüleceği kanaatinde değilim.
Evet.
Yapacakları kanaatinde de değilim. Yani yapıyorlarsa bu bizim için şu etapta kötü olsa bile ilerleyen aşamalar için güzel bir şey. Çünkü insan korktuğunu tehdit eder. Bir şey gördüğünü, sezdiğini tehdit eder. Ne mutlu bize diyorum.
Başkanım, malum olduğu üzere anket çalışmaları yapılıyor. Anket, hangi anket çalışmalarını yaparsak yapalım, yani AK Parti'nin oy oranı düştü denilse de Türkiye'de birinci parti AK Parti yüzde otuz beş, yüzde kırk bandında oy oranı var. Diğer taraftan Gelecek ve Deva Partisi'ne baktığımız zaman yüzde iki bandında bir oy oranı görülüyor. Önümüzdeki erken veya olası bir baskın seçimde Deva Partisi'nin iktidara, e, iktidar yolundaki e, şeyi nedir, gücü nedir diye sorsak yüzde iki ile iktidar olunur mu?
Ee, iki bin on dokuz Mart seçimlerinde e, belediye başkanlığı sürecinde anketlere baktığımız, bakıldığında seçimin çok rahat kazanılacağı gözüküyordu. Ee, burada anketlere bakmaktan ziyade anket yapan anketörlerle hiç görüştünüz mü? Ben e, görüşürüm arada. Yani denk geldiğim zaman yolda izle. Anketler nasıl gidiyor dediğimde ben e, yolda falan Albayrak'ın oralarda falan çok görüştüm.
Bize hiç tek gelmedi. AK Parti olur da şimdi belki gelmiş size.
Yok. Ee, dedikleri şu. Normalde bizim anketimiz saat birde ikide biterdi. Ama şu an saat üç oldu, dört oldu. Ee, ankete cevap verecek insan yok. Veren de zaten e, AK Parti diyor dedi. Yani burada insanlar gerçek reylerini söylemekten çekiniyorlar. Bir de anketlerde bilirsiniz ki isim soyisim alınıyor. Yani insanlarda bir fişleme.
Doğru değil mi yani başkanım?
Ben anketlere, sandıktaki anketlere inanıyorum.
Güvenmiyorsunuz.
Sandık sonuçlarına inanıyorum. Aynen öyle.
Anladım. Sandığa güveniyorsunuz. Ee, peki başkanım, geçenlerde e, AK Parti eski il başkanı Celal Kaman Bey'in bir söylemi vardı. Ee, küskünler, AK Parti'deki küskünlerin sebebi nedir? Ee, bunlara sahip çıkılmalı mı veyahut da ikna edilmeli mi yönünde bir sorumuz vardı. O da pire için yorgan yakmaya gerek yok dedi. Ee, şöyle bir soru sorsak, pire için yorgan yaktınız mı?
Yok, ben pire için yorgan yapmadım. Ben kendi ideallerim ve düşüncelerim uğruna e, burayı seçtim. Daha önce de söylediğim gibi hani orada siyaset yapma alternatifimiz kalmamıştı. Kaldı ki orada zaten yaptığımız siyasette de bir yere varamıyorduk. Yani Çankırı'da e, kaç zamandır attığı taş kimsenin yerini bulmamıştı. Biz burada e, siyasi oluşumda attığımız taşın yerini bulacağı kanaatinde olduğumuz için buraya geçtik zaten. E, Celal Bey'in üzerimizde çok emeği vardı. Kendi düşünceleridir. E, onunla bayağı zamanımız geçti.
Evet.
Kendi düşünceleridir. Saygı duyarız. Her zaman başımızın büyüğüdür yani.
Son bir soru sorayım, ben bitireyim, ondan sonra arkadaşlar sorsunlar. Ee, başkanım, S K M başkanlığı yaptınız. AK Parti'de il başkan yardımcılığı yaptınız. Geçenlerde bir siyasi ortamda şöyle bir söylem geçti. Mustafa Avşar S K M başkanı iken e, nereye çalıştı diye. Nereye çalıştı diye sorsak.
Abi ben yani nereye tabiysek oraya çalışırız. Bu bana yakışacak bir şey değildir yani. Ben neredeysem oradayım.
Anladım. Ha, özellikle soruyorum ki başkanım, yani vatandaşın aklında bir soru kalmasın diye böyle net bir şekilde, belki birazcık zor sorular ama
Yani abi zaten yok yok Suat abi. O zaman için zaten başka bir oluşum yoktu ve benzeri bir durum yoktu. Bizim görevimizi layıkıyla ifade, ifa ettiğimiz kanaatindeyim ve başarılı bir sonuç elde ettik.
yani AK Parti'ye ihanet etmek doğru mu?
Ben içinde bulunduğum hiçbir kişiye, kuruma ihanet etmedim, etmem de Allah da nasip etmesin.
Ee, Sayın Başkanım, malum olduğu üzere Ali Babacan'ın bir söylemi var. İşte demokrasi, insan hakları ve özgürlükler yönünde. Hatta sosyal medya üzerinde insanlar birbirlerinin paylaşımını bile beğenmeye korktukları bir dönemde yaşıyoruz gibilerinden bir söylemi vardı. Ee, Deva Partisi İl Başkanlığı olarak Çankırı'da, e, Çankırı'nın sorunlarını anlatabilecek misiniz? Anlatacak mısınız? Siyaseten e, gündemde olacak mısınız? Masaya vurduğunuz zaman ses getirecek misiniz? Veyahut da Deva Partisi Çankırı'da ses getirecek mi? Veyahut da Deva Partisi tabela partisi olarak mı kalacak diye sorsak, buna ekleme de şöyle bir şey yapabiliriz. E, malum olduğu üzere Ali Babacan'ın e, söylemleri Twitter'da, Facebook'ta paylaşılıyor. Fakat baktığımız zaman Çankırı'da, hatta burada e, partiye üye olmuş, yönetimde bulunmuş kişiler bile Ali Babacan'ın ve buna benzer parti yetkililerinin söylemlerini paylaşmıyorlar. Biz paylaştıklarını görmedik. Bunları paylaşacak mısınız?
Partimiz de şu an e, kurulum aşamasında. Görev taksim yaptıktan sonra zaten bizim sosyal medya hesaplarımız falan hazır. E, bundan sonra bunlar zaten sürekli olarak takip edilecek. Ama öncelikle bizim tamamlamamız gereken yasal zorunluluklar var. Bunlar yere getir, e, yerine getirmek için çalışmalar yaptığımız için bunlar şu an için biraz aksatılıyor. Ama bunlar da en kısa sürede zaten yerine getirilir.
Hani şahıs ve birey olarak da paylaşabilir. Bunda bir herhangi bir sıkıntı yok.
Yani şahıs ve birey olarak ben paylaşıyorum. Arkadaşlarımızın paylaştığını da görüyorum.
Evet.
Hani bunlar daha e, profesyonel şekilde ilerleyen dönemlerde hayata geçirilebilir.
Peki özgürlükler var mı sizce?
Özgürlükler var mı? Vatandaşımızda bir çekimsellik. E, herkesin kendince haklı sebepleri vardır. Var. E, bunlar da zamanla aşılacağı kanaatindeyim. Zaten e, millet ne derse desin. Sandığa gittiği zaman yapacağını yapıyor.
Peki Deva Partisi Çankırı'da masaya vurduğu zaman ses getirecek mi? Veyahut da siyaseten gündemde olacak mı diye sorsak.
Biz e, her zaman siyasetten gündemde olup Allah'ın izniyle masaya vurduğumuz zaman inleteceğiz. Ses getirmekten daha güzel şeyler olabilir inşallah.
İnleteceğiz diyorsunuz. Bir daha tekrarlar mısınız inleteceğiz kelimeni?
Aynen öyle. İnleteceğiz ortalığı inşallah.
İnşallah. Kolay gelsin diye.
Sağ olun.
Sağ olun. Var olun.